iki bin on dokuz yılında Metin Oktay Spor Kompleksi'nin hemen bahçesine kapalı bir yüzme havuzun temellerini attık. Başladı, süreç yürüyordu. İ B B'de görev değişikliği olunca iki bin on dokuz yılından beri o temeller bekliyor, yapılmadı. Bizim önceliğimiz, biz Sarıyer Belediyesi'nin ürettiği bir tane kapalı spor salonu yok. Biz Metin Oktay Spor Kompleksi'nde kapalı yüzme havuzunu gelir gelmez Büyükşehir'le birlikte başlatacağız. Bakın biz muhalefette olmamıza rağmen Sarıyer için çalışıyoruz, Sarıyer için üretiyoruz. Hemen Zekeriyaköy maden sınırımızda bakanlığımız tarafından bir kapalı spor salonunun ihalesi geçen hafta yapıldı. Artık bakanlığımız tarafından köyler bölgesinde nizami bir kapalı spor salonumuz olacak. Bunun da müjdesini vermiş olayım. Yine bununla beraber poligona devam eden bir kapalı spor salonu inşaatımız var. Ayazağa bölgesinde bir kapalı spor salonu projemiz var. Önümüzdeki beş yılda artık Sarıyer'de kapalı spor salonu problemi kalmayacak. Bu da bizlerden Sarıyer'li vatandaşlarına paylaşacağımız bir müjdemiz olsun. Sarıyer'de yaşayan kadınlar kendilerine özel hissedecekleri, sadece kendi kullanımlı olacakları, kendi saatleri olacak kapalı spor salonları, kapalı yüzme havuzları onların hizmetinde olacak.
Cumhur İttifakı AK Parti Sarıyer Belediye Başkan Adayı Hüseyin Coşkun.
Söyle var mısın?